Fatiha.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, meded ya Meşayih Destur ve Muhammed. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أقيموا الصفوف وإنما تصفون بصفوف الملائكة وحاذوا بين المناكب وشدوا الخلل ولينوا ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات للشيطان ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطع الله عز وجل. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki safları düzgün yapınız. Yani namaz saflarını düzgün yapacak, yapınız diyor. Siz, çünkü sizler ancak meleklerin safları gibi saf tutulmuş, tutmuş olursunuz. Melekler de safları e, düzgündür. Mevlid-i Şerif'te dediği gibi saf saf diye melekler diye, o saflar, onlar düzgün saflar, onlar gibi yapın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Omuzları aynı hizaya getiriniz. Arkadaki boşlukları kapatınız. Aradaki boşlukları kapatınız. Yani arada boşluk varsa onları kapatınız. Saf tutarken kardeşinizin yer açması için eliyle omuzun, omuzunuza dokunması durumda yer açma, açınız. Yani şey yer var, biraz omuzuna değdi mi? Yani ona kızmayın, yer açın hemen, yer verin. Şeytan için boşluklar bırakmayınız. Yani boş, bu şeytan boşluklarda şeytan doldurur onu. Safı birleştirin, saf boşluklarını doldurun. Kimseyi Allah rahmetini saf dolduran kimseye Allah rahmetini doldur, ulaştırır yani. O safı dolduran insanın şey, onun Allah'ın rahmeti de onun üzerine olur. Safı kesen, boşluk bırakan kimseden de rahmetini keser. Yani o şeyi arayı boşluk bırakmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in insanlar, Müslümanlar için en azından bu şeyleri yapmak lazım ki onun sevabına nail olmak için, yani namazın, cemaatin bereketine, şeyine nail olmak için bu.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akîmû sufûfe fis-salâh fe enne ikâmet saf min husnü salât. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazda safları düzgün tutunuz. Çünkü saf düzgün tutmak namazın güzel kılmasının bir unsurudur. Yani namazın tamamındandır. O güzelliği, namazın güzelliğindendir. Bu saflar düzgün olması diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أقيموا صفوفكم فوالله لا تقيمن صفوفكم أو لا يخالفن الله بين قلوبكم. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki saflarınızı düzgün tutunuz. Allah'a yemin ederim ki ya saflarınızı düzgün tutacak ya da Allah kalplerinizin arasına ihtilaf atacaktır. Yani o saflar düzgün olmasa bu defa insan kalbine e, ihtilaf olur, e, iyi bir şey olmaz yani. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akîmû sufûfekum ve terâssû fe enne erâkum min halfi zahri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine burada buyuruyor ki saflarınızı düzgün tutun ve sıkça yapınız. Ben sizi arkamdan da görmekteyim. Peygamber Aleyhisselam'ın mucizesi nasıl önden görüyorsa arkadakilerini de aynı şekilde görüyor. Onlar o saflar düzgün olsun diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Akimu sufufakum ve tarasu fevellezî nefsi biyedihi inni la ara şeyatine beyne sufufikum keenneha ganamun ufrun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki saflarınızı düzgün ve sıkça yapınız. Yani safları aralık bırakmayın. Ee, yemin ediyor burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, canımın elinde olan, yani Allah'a yemin ederim olsun ki saflarınız arasında şeytanların kırmızı koyunlar gibi dolaştığını görmekteyim. Yani Peygamber hem arkasını görür hem şeyt, şeytanları, cinleri görür. Onları o ara boşluk bıraktıkları için onlar da aralarında dolaştıklarını görüyorum diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yani insanlar orada, şimdiki Müslümanlar gene bir şey biliyor ama o vakit hiçbir şey bilmiyorlardı. İnsanlar orada saf tutmaktı, şu yapmaktı, hiçbir şey yoktu. Onun için çok e, mühimdi yani böyle safları düzgün yapmak, tanzim etmek, Allah huzurunda e, şeyle, huşuyla durmak. Onların e, öğretmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok e, ehemmiyet verdi bu şeylere. Onların yaptığı yolda bizim de aynı şekilde ehemmiyet vermemiz lazım inşallah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emna sufuf mineşşeytan as-safful evvel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şeytanların en fazla engelledi, engellendiği saf birinci saftır. Yani orada şeytanlar az olur diyor. Onun için e, birinci safa kıymetli kıymet vermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah Teala ve melekete yusallûne alellezîne yusallûne yasilûne sufuf ve men sedde furceten rafa'allahu biha dereceten. Dereceten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz ki Allah safları dolduran doldurana rahmet eder. Yani o safları boş bırakmayın. Orada arada boşluk varsa onu sıkıştırıp onu saf boşluk bırakmayın. Allah rahmet eyler ona. Melekler de ona istiğfar ederler. Kim saftaki bir boşluğu doldurursa Allah onu bu doldurduğundan dolayı bir derece yükseltir. Yani her şey Allah Azze ve Celle hiçbir şeyi e, ecir sevapsız bırakmaz. Onun bile derecesini yükseltir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allahu ve melâiketehu yusallûne alâ saffil evvel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah ilk sıradaki sıradakiler rahmet eder ve melekler, ve melekler onlara istiğfarda bulunurlar. Yani bu birinci saf en kıymetli saftır şey, namazda. قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah Teala ve melekete yusallûne alâ mâ yeminin sufuf. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yüce Allah safların sağına rahmet eder ve melekler onlara istiğfarda bulunurlar. Gene de sağ taraftaki saflar daha kıymetli gene. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne min tamâmis salâ ikâmetis saf. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki safı, yani safı düzgün tutmak namazın, namazın tamamlayıcı hususundandır. Yani bu saflar düzgün olunca namaz tam makbul olur. Tam olmuş olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İyyâya vel furaci yani fissalah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazda saflardaki boşlukları doldurmaktan geri kalmayın.
Yani o safları muhakkak doldurun diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyuhel musalli vahdehu elâ vasalta ila saf fedehalte ma'ahum ev celalt ileyke raculun dâka bike el mekân fekâme ma'ak a'ad salatek fe inne la salate leke. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu da bir oradaki sahabeye hitap ediyor ama tabi bize şey yapıyor. Orada tek başına kılmış, ona söyle, sesleniyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey tek başına namaz kılan kişi diyor oradaki ona. Safa dahil olup aralarına katılsaydın ve yok çok dar ise yanına birini çeke, çekseydin ya namazın iade et, çünkü namazın kabul olmamıştır. Yani şimdi o tek başına en son sırada tek başına kıldı, onun araya girmesi lazım. Yok şey yoksa şimdi şey yapıyor, önden birisini şey işaret verir, o bir adım arkaya gider, ikisi beraber şey yapar. O namazın olmadı dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi oradaki sahabelerin bir tane yanlışları olursa onların şey değil. Ama bizim o kadar şeyimiz yok. Bize yüz tane doksan dokuz yanlış yapsak gene kabul olur. Sahabelerin Peygamber Efendimiz'in huzurunda oldukları için hiç bir hataları kabul olmazdı. Namazını iade et dedi, dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثلاث من تمام الصلاة إسباغ الوضوء وعدل الصف والاقتداء بالإمام. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç şey namazın tamamındandır. Yani tam namaz, mükemmel namaz bunlar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biri güzel bir şekilde abdest almak. İkincisi safları düzgün tutmak ve imama uymaktır. Bunlar üçü yapan insan namazı tam olmuş olur. Tek başına kılsa daha az olmuş olur. Zaten tek başına olan saf da yok. Abdest muhakkak alması lazım. Bunlar insanın namazı en mükemmel şekilde kılmak için bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gösterdi bize. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. زادت إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين خدماء شرائعه وإلى أرواح الأئمة الأربعة وإلى أرواح مشايخنا في الطريقة النقشبندية العالية، خاصة إمام طريقة وغوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد ويسير البخاري، سيدنا عبد الخالق الغجواني، Mawlana Sheikh شرف الدين داغستاني، Mawlana Sheikh عبد الله فاز داغستاني، Mawlana Sheikh محمد ناظم هادي الحقاني، وسائر سادات والصديقين ومن حفظك وجوه ولم حسين قدم رفقائه Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhları için, şehit şühadalar ruhları için, Allah rızası için Allah Teala Fatiha.
Allah.